Merhabalar sevgili NoFax Machine takipçileri. Aklıma bir fikir geldi. Sizinle bunu video olarak paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi FIFA serisine devam ediyoruz uzunca bir süredir. Ancak menajerlik benim hayatım boyunca oynadığım oyundu. Yani Championship Manager 03-04'ten başlayarak günlerimi gecelerimi heba ettim diyebilirim. Saçımda birkaç ak var. Onların nedeni menajerliktir. Şöyle bir fikir var menajerlikle ilgili. Bazılarınıza bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sizden de fikir isteyeceğim. İyi olduğunuz konuları soracağım. Hani hızlanmam iyidir, gücüm iyidir, stoper oynarım, santrafor oynarım, orta saha oynarım gibi. Sonra nasıl seçeceğimi dediğim gibi bilmediğim bir şekilde onlardan altınızı seçeceğim. NoFax Machine takipçilerinden altısını seçeceğim. Sonra bunları menajerlik oyununda yaratacağım. Biliyorsunuz editör var ki editör benim artık en iyi şey gibi kullanıyorum yani. Hangi bilgisayar programlarını iyi kullanırsınız? Word, Excel, PowerPoint, Football Manager, Editör iyi kullanırım. Sizi yaratacağım. Yaratmak Allah'a mahsus biliyorum. <laughs> Ama yapacağım oyunda. Ve NoFax Machine Spor Kulübü'nü kuracağız menajerlikte ve onu muhtemelen yine onu konuşuruz da Türkiye 3. ligine atacağız. Sonra altısı sizden oluşmakla birlikte bir kadro oluşturacağız. Kiralık miralık alacağız artık bildiğimiz gerçek oyunculardan. Sonra ilerleyeceğiz. Bunun devamlılığını sağlamak için 6 ayda bir her transfer dönemi açıldığında yine aranızdan bir kişiyi kadroya katacağız. Diyelim adınız Hüseyin Dağdeviren. Hüseyin Dağdeviren sizin isminizle, sizin saç renginizle, her şeyinizle oyunda olacak. Boyunuz, kilonuz, iyi bulduğunuz özellikler, potansiyelini falan da ayarlayacağım. Yani hiçbirinizi Messi yapmayacağım tabii ki ama fena olmayan, ne bileyim bir Elif Elmas falan gibi düşünün. Öyle oyuncular olacak. Belki aranızdan bazıları transfer olacak, yurt dışına gidecek falan filan gibi. Böyle bir şey düşünüyorum. Ne dersiniz? Yorum bekliyorum. Henüz fikir aşamasında. Hoşunuza giderse, mesela bu video 40 beğeni alırsa neden olmasın? NoFax Machine'le kalın.